Merhaba Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni ve muhteşem bir paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği, merak ve ilgiyle izlediği Özge ve Gökberk Demirci'den harika görüntüleri, göz alıcı paylaşımları sizlere sunuyoruz. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci sosyal medyada gündem oldu. İki muhteşem ismin göz alıcı paylaşımları, özel görüntüleri sizler için. Oyuncu Özge ve Gökberk Demirci özel hayatlarıyla ilgili bazı açıklamalar yaptı. İkiliden gelen romantik paylaşımlar sizler için. Yeni görüntülerde, yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.